Sabah gazetesi, katilleri biliyoruz. Katilleri ve destekçilerini tanıyoruz. Fotoğrafta var Amerikalı subaylar, eli kanlı katil teröristlerle beraber o fotoğraf var ya meşhur, defalarca yayınladık. Bomba eğitimi veriyorlar, silah veriyorlar, mühimmat veriyorlar ve orada her milletten terörist var. Arap var, Japon var orada. Japon terörist var. Çünkü maaş veriyor Amerika. Paralı askerler var orada o teröristlerin arasında. 10 saatte kıskıvrak başlıklar var. Amerika'nın taziyesini kabul etmiyoruz. Bu bütün gazetelerde yer alan Süleyman Soylu'nun cümlesi. Katili de infazcısını da yakaladık. <clears throat> Bu da önemli bir açıdan takvimin görüş açısı efendim. Yakaladık. Katili de infazcısını da. Yeni Asır. <clears throat> Sahibinin adı üstünde taşeron terörist. Fotoğraf var. Bu fotoğraf çok şey anlatıyor. Sweatshirt var. Üzerinde New York yazıyor. New York yazılı tişörtün Amerika'yı arkasında sizin olduğunuzu biliyoruz mesajı taşıdığını söylüyor güvenlik uzmanları diyor. Haberde Türk Gün Amerika'nın taziyesini reddediyoruz. Türk Gün gazetesinde bu başlık var. Kısa sürede yakalandı. Bombacı itiraf etti. Ayrıntılar var. Alçak PKK'nın terörü başyazı olarak da Türk Gün gazetesinde yer alıyor. Yanında alçaklığın adresi Kobani. Talimatı Kobani'den aldığını itiraf etti terörist. Amerika'nın taziyesini kabul etmiyoruz. Kim besliyorsa sorumlusu odur. Süleyman Soylu'nun sözleri tüm gazetelerde var. Ankara'da gizli servis görüşmesi. Bir taraftan da böyle önemli bir görüşme gerçekleşti. Ankara'da Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya İstihbarat Teşkilatları'nın başkanları Ankara'da buluştular. MİT ev sahipliği yaptı. Endonezya ile 5 önemli anlaşma imzalandı. Bütün gazetelerde bu da var. Ve Yeni Şafak gazetesi yakalanmasaydı Yunanistan'a kaçacaktı. Yeni Şafak'ta başlık bu. Yakalanmasaydı Yunanistan'a kaçacaktı. Taziyenizi reddediyoruz Amerika'ya. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sözleri bütün gazetelerde var efendim. Ve devam ediyoruz. İntikamımız ağır olacak. Türkiye gazetesinin manşeti. Yine masumları katlettiler. Başlıklar var efendim. PKK, YPG'li bombacı her şeyi itiraf etti. O da var. Fotomaç. Fotomaç'ta da transfer haberleri var. Galatasaray'da Dembele harekatı. Beşiktaş Felipe ile masada. Umutlar Bozok'ta. Fener'de ilk aday Samet ve Brezilya Futbol Federasyonu Jesus'u Dünya Kupası sonrası milli takımın başına getirmek istiyor. Bu da Fotomaç'tan aktaracağımız haber. Ve birlikteliğimiz sürüyor. Saat 7'yi 10 dakika geçiyor. İstanbul'da 6 kişinin şehit olduğu bombalı saldırıyı düzenleyen terörist yakalandı. Operasyonun görüntüleri de ortaya çıktı. PKK-YPG'li teröristin örgüt tarafından sözde istihbarat elemanı olarak yetiştirildiği ortaya çıktı. Saldırıya ilişkin 48 kişi de gözaltına alındı. Bakın o terörist kim?
Bir tekstil atölyesinde çalıştıkları belirlendi. Dijital materyaller üzerinden iletişimde olmadılar. Eylem talimatı verenlerle evlerinde kaldıkları şüpheliler üzerinden iletişim kurdular. PKK-YPG tarafından özel istihbarat elemanı olarak yetiştirildi. Afrin üzerinden 4 ay önce bir PKK-YPG mensubuyla birlikte kaçak yoldan giriş yaptı. Kimliklerinin açığa çıkmaması için evli rolü yaptılar. Bir tekstil atölyesinde çalıştıkları belirlendi. Dijital materyaller üzerinden iletişimde olmadılar. Eylem talimatı verenlerle evlerinde kaldıkları şüpheliler üzerinden iletişim kurdular. Bilgiler önemli efendim. Ve devam edelim. İstanbul İstiklal'deki saldırıda TNT türü bir patlayıcının kullanıldığı tespit edildi. A Haber canlı yayınına katılan Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Abdullah Ağar, patlayıcının askeri unsurlarca kullanıldığına dikkat çekti.
Daha önce gördüğümüz amonyum nitrat gibi gübre türevi bir patlayıcı değil. Bu açıdan bakıldığında tabii saldırganın nasıl profesyonel olarak davrandığı ve eylemde nasıl bir yıkıcı etki, öldürücü etkiyi amaçladığını bu patlayıcı nevinden çok rahatlıkla anlayabiliyoruz.
Terörist saldırıyı TNT türü patlayıcıyla yaptı. İstanbul'un İstiklal Caddesi'nde meydana gelen patlamayla ilgili detaylar ortaya çıkıyor. Afrin İdlib üzerinden Türkiye'ye gönderilen kadın terörist Ahlam Albashır banka TNT türü bomba bıraktı. Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Abdullah Ağar, patlayıcının askeri unsurlarca kullanıldığına dikkat çekti.
Yani askeri unsurları kullanmış oldukları ve üretmiş oldukları askeri birlikler için üretilen bir patlayıcı türü. Yani daha önce gördüğümüz amonyum nitrat gibi gübre türevi bir patlayıcı değil. Bu açıdan bakıldığında tabii saldırganın nasıl profesyonel olarak davrandığı ve eylemde nasıl bir yıkıcı etki, öldürücü etkiyi amaçladığını bu patlayıcı nevinden çok rahatlıkla anlayabiliyoruz.
Ağar, teröristin canlı yakalanmasının da önemli olduğunu söyledi.
Eğer yakalanmasaydı bu bilgilere sahip olunmayacaktı, olunamayacaktı, infaz edilmiş olacaktı. Şimdi bu şekilde infaz edilmeden yakalanmış olması da hem İstanbul Emniyetimiz hem de Milli İstihbarat Teşkilatımızın son derece üstün bir başarısı.
Terör örgütü DAEŞ tarafından 10 Ekim 2015 tarihinde Ankara Tren Garı'nda yapılan canlı bomba saldırısında da 5 kilo TNT kullanılmıştı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Taksim İstiklal Caddesi'nde yaşanan terör saldırısına ilişkin açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin yayınladığı taziye mesajını kabul etmediklerini söyledi. Süleyman Soylu, biz mesajı aldık, güçlü şekilde karşılık vereceğiz dedi.
Amerikan Büyükelçiliği'nin taziye dilemesini kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Ve Kobani terör bölgelerini besleyen ve oradan Türkiye'nin huzurunu bozmaya çalışan bu anlayışa kendi senatolarından para gönderen bir devletle biz müttefikliğimiz elbette ki tartışılmalıdır. Bu kadar açık ve net.
ABD'yi işaret etti. Sözleri sertti. Mesajı aldık, çok güçlü bir karşılık vereceğiz dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 6 kişinin hayatını kaybettiği, 81 kişinin de yaralandığı İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısına ilişkin açıklamalarda bulundu. Teröristin yakalandığını belirten Bakan Soylu, ABD Büyükelçiliği'nin yayımladığı taziye mesajına tepki gösterdi.
Amerikan Büyükelçiliği'nin taziye dilemesini kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Ve Kobani terör bölgelerini besleyen ve oradan Türkiye'nin huzurunu bozmaya çalışan bu anlayışa kendi senatolarından para gönderen bir devletle biz müttefikliğimiz elbette ki tartışılmalıdır. Bu kadar açık ve net. Bu aldığımız mesaja çok güçlü bir mesaj vereceğiz. Hem de çok güçlü bir mesaj.
Bombacının eğer yakalanmasaydı Yunanistan'a kaçırılacağına dikkat çeken Soylu, PYD'yi orada kim besliyorsa fail odur dedi.
Biz kimsenin düşmanı değiliz. Kimsenin topraklarında gözümüz yok. Kimseye kalleşlik yapmıyoruz. İstiklal Caddesi bizim nazlı kızımızdır. Bize ne? Elbette ki teröristler yakalandı. Eğer yakalamasaydık bugün Yunanistan'a kaçıracaklardı. PYD'yi orada kim besliyorsa, PKK'ya kim iç istihbarat sağlamaya çalışıyorsa fail odur. Piyonları çok fazla tartışmanın bir anlamı yoktur. Dünyada çok fazla piyon bulunur. Bu milletin en önemli hasleti piyonların kafasını kırmaktır.
Saldırının nereden ve nasıl koordine edildiğini biliyoruz diyen Bakan Soylu, olay sonrası yapılan teknik dinlemenin detaylarını da paylaştı.
Olay sonrası yapılan bir teknik dinlemede çok açık bir şekilde terör örgütünün talimatı teröristin öldürülmesine yönelik. Yani ya kattan atın ya kanala atın diye bir talimatı var net bir şekilde. Ve bu konuda teröristi öldürüp tüm network'ü çözmemizi engelleyecek ve olayın ardıl sebeplerini çözmemizi engelleyecek bir plan hazırlığı da ortada. Ama Allah razı olsun emniyet güçlerimiz gece hep birlikte ortaya konulan istihbarat birimlerimiz, tüm istihbarat birimlerimiz el birliğiyle bu meselenin üstünün örtülmesini, kapatılmasını ve faillerin ortadan kaldırılmasını engellemişlerdir.
Süleyman Soylu İçişleri Bakanı bu açıklamaları yaptı. Tabii FETÖ'cüler, PKK, PYD, YPG'li kanlı katillerin yancıları, onların gazeteci, televizyoncu, sivil toplum örgütü maskeli adamları bu işi PKK, PYD, YPG yapmadı deme derdine düştüler. Firari FETÖ'cü Emre Uslu'nun bir paylaşımı var. Yeni uyandım. Biri lütfen anlatsın şu fotoğraftaki üzerinde New York yazan kadın mı bombacı diye yakalanmış. Öyleyse kimse kusura bakmasın. Soldaki kadın ile ikisi aynı kişi değil. Bir saatte kilo mu verdi bu terörist diyor. FETÖ'cüler bu işi PKK yapmadı derdine düştüler. Şimdi o teröristin İstiklal'deki en net fotoğrafını getireceğiz efendim ekranlarınıza. Gözaltına alınmış hali. FETÖ'cü hesaplar aynı kişi olmadığını savunsa da fotoğraflara dikkatli bakan herkes aynı kişi olduğunu görüyor, anlıyor. İşte bakın en net hali bu, yan yana yakalandığı anla orada çekilen en net fotoğrafını yan yana koyduğunuzda ikisinin aynı olduğunu görüyorsunuz ama Fethullah Gülen kahpesinin adamları, sevenleriyle PKK, PYD, YPG'li eli kanlı katillerin bütün yancıları bu işi PKK yapmadı deme derdindeler efendim. Arz edelim işte ikisinin nasıl aynı kadın olduğunu görüyorsunuz en net bir biçimde. Efendim bir de kadının Arap kimliği üzerinden başka bir değerlendirme yapanlar var. Bu PKK, PYD, YPG'li katiller arasında her türlü milletten adam var. Hollandalı var, Avrupalı var, Amerikalı var, Japon var. Kiralık katiller var orada. Bunlar paralı asker. Amerika Birleşik Devletleri bunlara maaş veriyor, para veriyor. Her milletten adam var bu katillerin içinde. Bunu da arz edelim. Hani bilin, doğrusu bu. Çünkü FETÖ'cüler ve PKK'lılar bir ve beraber olmuşlar. Bu işi PKK yapmadı demeye çalışıyorlar. Çünkü kimyasal silah iftirası yalanı var ya, orada tamamen boşa çıkarlar. Bu işi onların yaptığı ortaya çıkar ve anlaşılırsa. İstiklal Caddesi'nde bombalı saldırının ardından patlamanın meydana geldiği yerde bir anma köşesi oluşturuldu. Yüzlerce kişi hayatını kaybedenleri anmak için olayın yaşandığı yere karanfiller bıraktı. Hayatını kaybedenler için bir Fatiha, üç İhlas okuyalım inşallah.
Beyoğlu'ndaki hain saldırının ardından vefat edenler karanfillerle anıldı.
İstiklal Caddesi'ne bırakılan bir bombanın saat 16.20 sıralarında infilak etmesiyle 6 kişi hayatını kaybetti, 81 kişi de yaralandı.
O hain saldırı İstiklal Caddesi'nde tam da bu noktada gerçekleşti ve burada hayatını kaybeden vatandaşlar için sabahın erken saatleri itibariyle çok sayıda vatandaş ellerinde karanfillerle buraya geldi.
İstiklal Caddesi'ne gelen birçok siyasi de oluşturulan anma köşesine karanfiller bırakarak vefat edenleri andı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop incelemelerde bulunduktan sonra basın mensuplarına açıklama yaptı.
Tabii acımız büyük, öfkemiz büyük. Türkiye'yi bu şekilde terör örgütleri ve terör eylemleri vasıtasıyla mesaj iletmek isteyenler, Türkiye'yi istikrarsızlaştırmayı, huzurunu bozmayı hedefleyenler mutlaka bunun karşılığını bulacak. Ben tekrar milletimize başsağlığı diliyorum. Burada güvenlik güçlerimizi de tebrik etmek isterim. Çok kısa zamanda öncelikle faili tespit ettiler. Bunun mutlaka ilişki ağı da ortaya çıkartılacaktır. Arkasında hangi güçlerin bulunduğu da tespit edilecektir.
AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe gazetecilere yaptığı açıklamada terör saldırısının milletimizin birlik ve beraberliğine zarar veremeyeceğini dile getirdi.
Renginin, ırkının, düşüncesinin olmadığı bir kötülükle karşı karşıyayız. Bu kötülüğe de hep birlikte karşı durabiliriz. İnşallah bugüne kadar olan mücadelemiz teröre karşı, teröristlere karşı, hainlere karşı bu mücadelemiz yine bundan sonra bu şekilde devam edecek.
Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız, Beyoğlu esnafının pandemide olduğu gibi bu saldırıda da birlik ve beraberlik gücünü gösterdiğini söyledi.
İşte biz de 9 olmadan esnafımız, 10'da açan esnafımız bu defa 9'da burada dükkanını açmış vaziyette. İşte bütün dünyaya canlı olduğumuzu, güçlü olduğumuzu, diz çökmediğimizi haykırma günü. Biz şimdi ilerleyen günlerde evet istiklalimize sahip çıkıyoruz kampanyalarıyla bütün dünyaya bu mesajı vereceğiz.
O hain saldırının yani patlamanın meydana gelmesiyle birlikte çevrede bulunan iş yerleri de zarar gördü. İşte patlama noktasına yakın olan bu mağazanın da iki yönlü olarak camları ve çerçeveleri patladı. Ve şimdi ise bu noktada hasar tespit çalışmaları yapılıyor.
Evet, kanlar vardı. Kanları temizledim. Camda bak, benim de burada camlarım kırıldı. Camları temizledim işte. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor yani. Ölenlere rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Yapacak bir şey yok.
Yani ilk defa yaşanmış bir olay değil. Biz darbeyi atlatmışız abi. Bunlar ne ki? Yani burada bir takım olaylar oldu. Ülkemiz çok geçmiş olsun.
Beyoğlu Kaymakamı Mustafa Demirelli ise hain saldırının ülke ekonomisini ve turizmini baltalamak için yapıldığını vurguladı.
Beyoğlu tabii ülkemizin göz bebeği.
Ülkemizin en önemli caddelerinden, prestij caddelerinden birisi. Burada ülke ekonomimize, ülke turizmimizi de baltalamak gibi bir niyetleri olabilir. Ama biz bu saldırılara karşı diz çökmeyeceğiz. Bu ve buna benzer hiçbir saldırı milletimizin birliğini, beraberliğini bozamayacak.
Terör saldırısının gerçekleştiği İstiklal Caddesi'nin dört bir yanı ay yıldızlı bayrağımızla süsleniyor. Beyoğlu Belediyesi tarafından İstiklal Caddesi'ne tam 1200 bayrak yerleştirildi.
Bu vatanın ekmeğini yiyip de bu vatana ihanet edenler korksun. Bundan sonra var ya hiç kimseye şey yok. Geri vites yok bundan sonra. Biz buradayız. Biz burada olacağız ya. Tabii ki açacağım yani. Niye açmayayım? Benim ekmek teknem ya. Tamam. Benim ekmek teknem. Şehitlerimize Allah rahmet diliyoruz. Ama biz bu ülkede olduğumuz sürece biz Türk'üz çünkü. Hiçbir şeyden korkmayız.
Allah'ın izniyle bölemeyecekler, parçalayamayacaklar, parçalayamayacaklar. Milli birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozamayacaklar. Allah'ın izniyle. Efendim Mehmet Zeyrek bölgede son durum hakkında bilgiler vermek üzere hazır bekliyor. Mehmet Zeyrek, seni dinliyoruz.
İyi sabahlar Erkan Tan. Bizler şu anda İstiklal Caddesi üzerinde anıtın önündeyiz. Yaya geçidini açıldı geride bıraktığımız saat dilimi içerisinde. Şimdi Ertan Tuna bu noktadan canlı olarak görüntüleri ekranlarınıza getiriyor. Vatandaşlar geride bıraktığımız dakikalar içerisinde tarihi caddeye giriş yaptı ve ilk uğrak nokta işte hemen ekranlarınıza geldiği gibi bu anıt alanı oldu. Tabii bu noktada önceki gün meydana gelen o terör saldırısında 6 kişi hayatını kaybetmişti. Onlar 38 yaşındaki Arzu Özsoy ve 15 yaşındaki kızı Yağmur Uçar'dı. 34 yaşındaki Yusuf Meydan ve 9 yaşındaki kızı Ecrin Meydan'dı. 40 yaşındaki Adem Topkara ve 27 yaşındaki Mukaddes Elif Topkara çifti de hayatını kaybetmişlerdi ve geride bir öksüz kız evladı bırakmışlardı. Vatandaşlar dün gün boyu buraya gelenler onların anısına karanfil bıraktı. Azerbaycan bayrağını görüyoruz, Türkiye bayrağı. Diğer yandan çelenkler var. Çeşitli ülkelerden, derneklerden gönderilen çelenkleri de görebilmek mümkün. Tabii bir yandan da vatandaşlar bu noktaya giriş yapmaya başladıklarını belirtelim. Neler değişti? Sabah saatlerinden itibaren İstiklal Caddesi'ne gelen vatandaşlar artık tarihi caddenin çehresinin değiştiğini görecekler. Çünkü buradaki Oturmak için kullanılan banklar, beton saksılar tam anlamıyla kaldırıldı. Bir gecede hepsi kaldırıldı. Zaten bu noktadaki banklar ve beton saksılar uzun süredir bir tartışma konusuydu. Bu terör saldırısıyla birlikte İstanbul Valiliği'nin de talimatıyla esnafın şikayeti üzerine İstanbul Valiliği talimat verdi ve Büyükşehir Belediyesi ekipleri harekete geçti. Dün akşam 22'de başladı çalışmalar ve sabah 6 itibarıyla tam anlamıyla burada çehresinin değiştiğini belirtelim. Onlarca ağaç başka bir yere nakledilmek üzere söküldü. Daha sonrasında ise o betonarme saksılar iş makineleriyle kırıldı ve kamyonlara yüklendi. Banklar da aynı şekilde buradan tek tek tahliye edildiğini de belirtelim. Diğer yandan soruşturmaya dair 48 kişi gözaltında olduğunu da belirtelim. Çok yönlü bir şekilde soruşturma devam ediyor. Vatandaşlar bugün de geldiğinde bu noktada yine anıta karanfil bırakmaya devam edecekler ve hayatını kaybedenleri anacaklar. Tabii bu noktadaki acıyı uzun süre unutmak mümkün olmayacak ama artık tek umudumuz şu anda hala hastanede tedavi gören, yoğun bakımda olan yaralılardan gelecek müjdeli bir haber. Erkan Tan.
Mehmet Zeyrek karşımızdaydı. Yaralılar var. Onlara da Yüce Allah'tan şifa diliyoruz efendim. Taksim şehitleri geride buruk hikayeler bıraktılar. Topkara ailesinden bahsedeceğiz. 2 yaşındaki Eliz İlay ve 7 aylık Yağız hem öksüz hem de yetim kaldılar.
Hafta sonu gezileri kana bulandı. Terör saldırısı 7 aylık Yağız'ı ve 2 yaşındaki Eliz İlay'ı hem öksüz hem de yetim bıraktı. 13 Kasım'da saatler 16.20'yi gösterdiğinde acı haberle sarsıldı Türkiye. İstanbul Taksim'de patlama yaşandı. 6 kişi şehit oldu, 81 kişi de yaralandı. Masum sivillerin hedef alındığı terör saldırısından geriye yürek burkan hikayeler kaldı.
Adem ve Mukaddes Elif Topkara çifti 4 Kasım 2018 tarihinde evlenmişti. Eliz İlay ve Yağız adında çocukları oldu. Sarıyer'de yaşayan çift baş başa vakit geçirmek için İstiklal Caddesi'ne gitti.
Bir gün önce gittiler, halasını bulamadılar. Pazar günü bir daha gittiler oraya. Oradan çıkıyorlar. Küçük kıza diyor ki hadi gidelim bizimle. Ben gelmem diyor. O da gelmiyor. Öteki ufağı da uyuyor. Çıkıyorlar 20 dakika sonra daha patlama oluyor.
Bombalı terör saldırısı gerçekleştiğinde orada bulunan çift şehit oldu. Onlardan geriye 2 yaşındaki kızları Eliz İlay ve 7 aylık oğulları Yağız kaldı.
Çok üzgünüz. Yani deneyecek bir şey yok. Sözün bittiği yer. Lanetliyoruz bir kere daha.
Baba Adem Topkara'nın 15 Şubat tarihinde sosyal medya hesabından Minik Prenses 2 yaşında notuyla paylaştığı bu kare yürekleri dağladı. Baba Topkara, kızının kediyle oynadığı başka bir kareyi de en sevdiğim oyun arkadaşım notuyla paylaşmıştı. Topkara çifti için Sarıyer Ayazağa Merkez Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Allahu Ekber.
Törene İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'la birçok siyasi isim ve sevenleri katıldı.
Dünyevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Topkara çifti kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları içinde toprağa verildi.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhlarına bir Fatiha, üç İhlas okuyalım, ikram edelim inşallah. Allah kabul buyursun. Bir son dakika gelişmesi var. Son bir durum var efendim. Arz edelim. Terör örgütü PKK ve onun Suriye uzantısı PYD, YPG'de faaliyetlerde bulunduğu tespit edilen ve yasa dışı yollardan ülkeye giriş yaptığı tespit edilen yabancı uyruklu 5 kişiye yönelik şafak vakti operasyonlar yapıldı. Savcılığın şüpheliler hakkında yakalama kararları çıkartmasının ardından terörle mücadele ekipleri şüphelilerin evlerine şafak vakti eş zamanlı operasyonlar düzenlediler. Evlerin demir kapılarını koçbaşıyla kırarak giren ekipler şüphelileri gözaltına aldılar. Sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürüldüler. Terör örgütü PKK ve onun Suriye uzantısı PYD, YPG'de faaliyetlerde bulunduğu tespit edilen ve yasa dışı yollardan ülkeye giriş yaptıkları tespit edilen yabancı uyruklu 5 kişiye yönelik şafak vakti operasyon yapıldı.
İstanbul Beyoğlu'nda terör saldırısında yaralananların tedavileri devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da yaralıları ziyaret etti.
İstiklal Caddesi'nde yaşanan terör saldırısı sonrasındaki her kare hüzün vericiydi. Öyle ki bu görüntü de acının boyutunu en net şekilde gözler önüne serdi.
Birdenbire çok büyük bir gürültü oldu. Yani fena bir basınç oldu. Çocuk arabası elimdeydi. Arabaya sarıldım ama bizi de fırlattı. Hatta çocuk arabası da orada kalmış.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Taksim İlk Yardım Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki yaralıları ziyaret etti.
Hain terör saldırısı neticesinde 6 vatandaşımızı kaybetmiştik. 81 vatandaşımız da yaralıydı. Bunlardan 58'i taburcu edilmiş. 23 vatandaşımız hala tedavi görüyor farklı hastanelerde. Burada bir serviste bir de yoğun bakımda iki vatandaşımız var. Serviste olan kızımızı ziyaret ettik. Takip ediliyor. İyi. İnşallah diğer bütün hastanelerdeki vatandaşlarımızın da en kısa zamanda şifa bulmasını, taburcu olmalarını dua ediyoruz, temenni ediyoruz.
Tedavileri devam eden yaralılar yaşananları anlattı.
Arkadaşımla beraber gidiyordum. Bir anda patlama oldu zaten. Kargaşayla biz hemen ara sokağa geçtik. Oradan kendi imkanlarımızla hastanemize geldik.
3 yaşındaki Almeda Sinan, anne Bilge Sinan ve baba Taner Sinan da patlamanın yaşandığı noktadaydı. Almeda bebeğin arabası ise hafızalara kazındı.
Zaten 10 seneden beri gelmiyorduk İstiklal Caddesi'ne. Dedik biraz bir alışveriş yaparız diye. Zaten müthiş bir gürültü oldu ya. Ben şimdi böyle basınç hatırlamıyorum. Çocuk arabasına sarıldım ama bizi bayağı bir ileri fırlattı yani. Çocuk elimde koştum hastaneye oraya kadar. Sonra motorlu bir çocukla geldik.
Yaralı bebek ve annenin hastanedeki tedavilerine devam ediliyor.
Yüzünde yaralar var, kafasında var. Yani hayati bir tehlike yok ama. Çok şükür. Yani en azından sağ olduğuna seviniyorum. Kulağımızı kaybettik. Duyma şey gitti. İnanın bize ne oldu umurumda değil işte, evlatlara insan acıyor yani.
Terör örgütleri PKK, PYD, YPG mensuplarını lanetliyorum. Bunlara terör örgütü diyemeyen sivil toplum kuruluşlarını, kişileri, partileri, herkesi lanetliyorum. Terör örgütlerinin destekçileri Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Haçlı Siyonist İttifakı yerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne saldıran siyasetçi, gazeteci, televizyoncu, aydın maskeli PKK terörist sevicileri lanetliyorum. Ve Sabah Ajansı'na devam ediyorum efendim.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki.
Gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.